Osman Ziya Sülün bin dokuz yüz yirmi üçte İstanbul'da doğdu. Adını duyurduğu ilk işini bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Fatih'te yeni tuttuğu evin sahibini dolandırarak yaptı. bin dokuz yüz elli ve altmışlı yıllardaki işleriyle ün kazanan Sülün Osman, tramvay, Galata Kulesi, kent meydanlarındaki saatler, şehir hatları, vapurları gibi kamu mallarını saf vatandaşlara satarak ya da kiraya vererek efsane haline geldi. Döneminin en ünlü dolandırıcısı olan Sülün Osman'la ilgili bir röportajında şunu söylediği iddia edilir. Ben beni dolandırmak isteyen insanları dolandırdım. İçimde dolandırma hissiyatı olmayan bir kişiyi bile dolandırmadım, kazıklamadım. Kendisinin bu konuda dürüstlüğünü bir kenara bırakacak olursak, bazen içimden onun gibi olmak geçmiyor değil hani. Neden mi? O kadar iyilik yaparsın, karşılığında kötülük görürsün. Dost bildiğin kişilere en zor zamanında yardım edersin, arkandan iş çevirirler. Bir zaman sonra iyilik yapmaya tövbe eder hale gelir ve intikam almak istersin. Ama ne yapalım hocam? Şimdiki zamanda insanlar fırıldak olmuş, birbirlerinin gözünü oyacak neredeyse. Kimseye güvenemiyorsun. Yüzüne gülüp arkandan iş çeviriyor. Hatta seni sırtından bıçaklıyor. En yakınların bile sen düş diye elini ovuşturuyor. Diyor musun? İnsanlara iyilik yapıp her defasında zarar mı görüyorsun? Herkesi kendin gibi zannedip aşırı güven duyup sonrasında hep kazık mı yiyorsun? İnsanlara karşı artık güvenini yitirir hale mi geldin? O halde bu video tam sana göre. Dost görünen zararlı insanlardan nasıl korunursun? İyilik yaparken doğru zamanda doğru kişiye yap. İyilik yaptığın kişi seni adeta sırtından bıçakladı. Ne acı bir duygu değil mi? Ancak buradan hayat sana bir şey öğretiyor. İyilik yaptığın kişi belki de o iyiliği hak edecek olgunlukta değildi. Şimdi otur ve düşün. Ona o iyiliği yaptığında o hangi durumdaydı? Şöyle düşün. Bir insan var ve paraya ihtiyacı olacak. Senden gelip borç isteyecek ve sen bunu biliyorsun. Henüz istemeden ona gidip ihtiyacı olan parayı çıkarıp veriyorsun. Yaptığın görünürde iyilikken aslında hem sana hem ona kötülük yapmış oluyorsun. Karşındakinin çözüm üretme arayışını elinden aldın. Hayat hep böyle sanacak. Borç isteme mahcubiyetini yaşatmadın. Böylece daha rahat davranacak. Senin her zaman böyle bir insan olduğun düşüncesi onun dünyasında inanç ve algı haline dönüşecek. Senden her zaman kolaylıkla yardım isteyecek. Bunu yaparken sen müsait misin, değil misin düşünmeyecek asla. Bu kadar kolay elde edilen kazanımın bedelini ödemediği için karşılığını verme konusunda motivasyonu olmayacak. Sonunda sana borcunu ödemediğinde kötü olduğunuzda vermeseydin deyip işin içinden çıkacak. O halde İhtiyaç duyduğunda ve talep edildiğinde yaptığın iyiliğin değeri vardır. İhtiyaç duyulmadan ve talep edilmeden yaptığın iyilik adeta altın bileziği işporta tezgahında sunmaya benzer. Güzel ve kıymetli olan davranışı sıradanlaştırırsın. Bir zaman sonra bu sende alışkanlık haline gelir ve insanlar tarafından suistimale açık biri olarak görülmeye başlarsın. Her insanın içinde bir şeytan vardır. İnsanlar melek değildir. O nedenle her insanın ne kadar iyi olsa da kötülük yapma potansiyeline sahip olduğunu unutmamalısın. Bu nedenle karşındaki insana yüzde yüz güvenmemelisin. Küçük bir ihtimal de olsa seni hayal kırıklığına uğratabileceğini düşün. Bu aynı zamanda ondan daha az beklenti içinde olmanı sağlar. Hayattan ve insanlardan beklentiler uçurum gibidir. Yükseldikçe hayal kırıklıkları ihtimali ve sonrasındaki acının şiddeti daha da artar. Karşındaki insanı sen sanma. Çoğu zaman empati kurarsın ama empatiyi yanlış tanımlayıp yanlış kurarız. Kendini başkalarının yerine koyarak düşünmektir empati. Başkalarını senin yerine koymak demek değildir. Çoğu zaman karşımızdakini ve onun duygularını öyle içselleştiririz ki durumu abartır ve adeta onu bizim yerimize geçiririz. Böylece bizim dünyamızda daha fazla etkiye sahip hale dönüştürürüz. Bir zaman sonra onun tutum ve davranışları yıkıcı olmaya başladığında bizi büyük oranda etkiler, acı çekeriz. Ne kadar sevsen de kendini onun yerine koy ama senin dünyana müdahale edecek ve seni incitecek kadar yaşamının merkezine oturtma. Buna halk arasında herkesi kendin gibi sanma derler. Kaç sevaptan girme günaha, acıma acınacak duruma düşersin. İyilikten maraz hasıl olur gibi sözlerle aldanıp da içindeki güzel insanı da kaybetme sakın. Çünkü az önce anlattığım şeylere dikkat edersen asla zarar görmezsin. Ancak hak edene iyi insan olmaya da devam edebilirsin. Umarım yaşamına bir nebze değer katabilme ayrıcalığını yaşayabilmişimdir. Sağlıkla, muhabbetle kal.